Merhaba arkadaşlar, ben bugün canavar kamyonet, Hot Wheels canavar kamyonetleri tanıtacağım. İşte kiminin rengi yeşil mor, kiminin rengi yine yeşil mor, kiminin rengi hem beyaz hem turuncu hem siyah. Orada şuradaki yılan arabayı da araya bir sokayım.
Bunlardan çok var.
Aynen, bunlar da bayağı var ama nerede olduğunu bilmiyorum. Onları da tanıtırım başka bir videoda. Şimdi hazır bunu bulmuşken tanıtayım.
Köpek balığı.
Evet, bu da köpek balığı olan. İpek bulabildiklerini getirdi. Ama ben bunları başka bir videomda tanıtacağım için İpek, en iyisi sen bunları getirme. Yarın çektiğim videomda tanıtırım. Ya da bugün yemekten sonra da tanıtabilirim, bilmiyorum. İstediğim zaman tanıtırım. Neyse.
İstersen bugün
Aynen, bugün tanıtırız İpek biz.
babaannemle yemek yiyeceğiz ya, yemekten sonra çekeriz.
Tamam. Şimdi ilk olarak bunu tanıtayım. Hulk araba olarak geçiyor. Önlerinde böyle şeyler var, işte böyle artistik şeyler. Tekerleklerin rengi farklı tıpkı hepsi gibi ama bunlar...
Hayır, bir çekiliriz.
Bir dakika. Evet. Arkadaşlar bu arada kafamla gözükmüyor da neyse, o önemli değil. Oyuncakları görüyoruz. Kafamı değil. Ön tekerlekleri şöyle yeşil. Arka tekerlekleri gösteremeden mor.
Hala.
Benimki kırık. Siz sakın video çekeceğiz diye kırmayın bunları. Şunu bir takabilirsem. Böyle aynı zamanda böyle takılabiliyor da öyle sıkıcı olur. O yüzden ben hemen bunu bir takayım, videoyu dondurup. Evet, taktım. Arkası toplamalarını da şöyle bir göstereyim. Aynı zamanda arkasında görmüş olursunuz onunla birlikte. Şöyle bir şey işte. Altını göstermeye gerek yok ama şöyle bir altını böyle bir göstereyim. Parlıyor. Çok da hoşuma gittiği için yaptım birazcık. Şimdi kaplan köpek balığı olarak geçiyor bu arabada. Şöyle tekerleklerin hepsi turuncu. Böyle desenleri var üstünde. Bu da parlıyor. Altı şöyle. Parlıyor ya, hoşuma gitti. Artık hep böyle yapıyorum. Neyse.
Hayır. Buradan gelme.
Şöyle üstü şöyle. Böyle üstünde böyle desenler var. Böyle siyahtı işte bilmem neydi bilmem neydi. Siyahtı, beyazdı, turuncuydu, öyle desenler var. Ben aynı zamanda bu şeyin, arabanın kopyasını çizmiştim ama okulda kaldı herhalde. Resim defterini çizmemiştim. Öyle bir kağıda. Çöpte de olabilir şu an. Çöpte çok yalnız. Ağlıyor kaplan köpek balığı. Yaz kaptan diye anlayanlar olabilir.
Bu arada
Kaplan.
köpek de var. Köpek
Aynen, köpek araba da var ama kayıp.
kayıp değil. Bir yerde olmalı.
İşte o zaman kayıp oluyor. Biz onu bulup bir tane videoda araya sıkıştırırız orada.
Zaten benim tekerlek.
Bunu da böyle bir gösterdim. Bu ne? Ne getirdin?
Sandalye.
Sandalye getirmiş. Son olarak yılan arabamı da cadı arabamı öyle bir şey.
Oraya dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum.
Yılan cadıydı galiba. Yılan cadı arabamı, cadı arabamı, yılan arabayı karıştırıyorum ben bunun ismini. Hatta ben bunun ismini okumamıştım galiba. Yılan araba olarak geçiyor sanırım.
Ben burada dönmeyeceğim.
Yandaki resimlerde aynı bir cadıya benziyor ama yılan kafalı. O zaman ben yılan araba olarak kalsın.
Dönüyorum, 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 dönüyorum.
Siz istediğinizi değil. Şöyle tekerlekleri sarı.
Hoppa.
Sarı tekerlekler.
Hop.
Şu gövde bu sefer yeşil.
Hop.
Şuradaki metal yer hariç.
Hop.
Şu yanlar yeşil.
İyi.
İpek orada dönüyor. Burada ön var. Bunun önü. Bunun önü. Mor. Bu arabada nedense daha çok koyu renkler var.
Ya durdu bu. Niye?
Koyu renkler derken üstünde, şurasında. Arabanın bulunduğu yerde yeşiller fazla normalde, yani açık renkler yeşiller derken çok da konuştum ha, gevezelik ettim. Neyse şöyle bir araba işte. Şu önde
Bana bir yer açsana kanka.
arkasını kırık yapmışlar, şöyle bir gösterebilirsem. Gördünüz. Neyse bugünkü videoda bu kadardı. Yılan arabaları da artık vaktim var. Şimdi de çekebilirim ama yemekten sonra da çeksem aslında.
Yemekten
Neyse İpek şimdi çekelim ya.
sonra neydi? Yılan arabaları çıkarız.
İpek şimdi de çıkarabiliriz aslında, müsaitiz. Neyse bunu 4 dakika yapalım. 4 dakika ama yarım dakikası var. Onun işte ne bileyim ben ne kadar olursa. 20 saniye kaldı ama. Neyse hadi bitireyim ya. Bay bay.
Bay bay.